Zorla buraya getirilmem askerlik onurumu zedeledi. Böyle bir muameleyi kabul etmeyeceğimi bilmenizi isterim.
Den kateleveno tus turkus.
Hı?
Diyorum ki Tevfik Bey, Türkleri anlamıyorum. Yunanistan'ın sahibi olduğu bir şehirde katlanamayacağınız bir muameleye maruz kaldığınız için sizden özür mü dilemeliyim?
Bugüne kadar kumandan Vasili ile bu hususta hiçbir problem yaşamamıştık.
Vasili, bu toplantıda olmanızı gerektirecek bir durum yok. Sıkabilirsiniz.
Henüz istifa etmedim. Miralay'la bizim de süregelen bir hukukumuz oldu. Toplantıda kalmam daha münasip olur.
Neyin münasip olduğuna karar verebilecek bir durumda mı görüyorsunuz kendinizi? Ve git domatio. İstirahat edin kumandan. Kumandan istirahate çekildiğine göre buradaki yetkili Albay Stavro'dur. Ve Tevfik Bey, sizin benim gözümde bir esirden farkınız yoktur. Ancak bu durum gösterebileceğiniz işbirliğiyle değişebilir.
Miralay'ın işbirliği yapacağından hiçbir şüphem yok efendim. Yanılıyor muyum?
Ben işbirliği yapmaya her daim hazırım. Bir önceki görüşmemizde kumandan Vasili'ye de bunu bildirmiştim zaten.
Güzel. O halde silahınızı teslim etme konusunda da işbirliği gösterirsiniz, öyle değil mi Miralay?
<laughs> Bu pek mümkün değil. Bu silah benim namusum. Silah zimmetli. Yani silahı teslim etmek demek, rütbeyi söküp atmak demek gibi bir şey.
Bunu zorla yapmayı hiç istemeyiz Miralay. Lakin silahınızı zorla almaktan çekinmeyeceğiz. Stratioti! Miralay.
O halde şimdi bizim için neler yapabileceğinizi konuşabiliriz. Mesela Eşref Paşa.
Bu hususta bir takım malumatlarım var. Lakin biraz vakte ihtiyacım var.
Bizim zamanımız yok Miralay. Ne malumatınız varsa derhal bilmek isteriz.
Efendim, kışladaki bir takım askerler Eşref Paşa'nın saflarına katılmışlar. Bu adam her geçen gün güçleniyor.
Bu malumat bizi ona götürmez Miralay. Başka, başka.
İçlerinden bir tanesi bana malumat verebilir. Tabii şartlarda anlaşırsak.
Ne şartından bahsediyorsunuz siz?
Mütevazi şeyler. Birincisi Azize Hanım'ın evine ve oradaki mahalleye dokunmayacaksınız.
Bu mümkün değil Miralay.
Gayet mümkün. Başka?
İkincisi vurulan delikanlıyı ailesine teslim edeceksiniz ki onların hakkı var.
Şansınızı zorluyorsunuz Miralay.
Halledilemeyecek bir mesele değil. Başka?
Üçüncüsü görüşmek istediğim bir tutuklu var.
Tutuklu. Kim?
Cevdet, saatin nasıl? İyi misin?
İyiyim Tevfik. Bundan kötülerini de görmüştüm.
Nereden icap etti bu?
Başlarına gelen bütün kötü şeylerden kumandan Vasili'yi ve beni mesul tutuyorlar.
Başka ne beklenirdi ki? Yunan üniforması giymiş bir Türk'ten daha âlâ suçlu mu olur? Daha ilk gün bu durumlara düşeceğini biliyordum. Senin gibi bir asker bunu nasıl tahmin edemedi şaşırdım doğrusu. Yani bu müptezel hallerini görmek beni ziyadesiyle üzüyor. Az evvel Kostas'a seninle ilgili ne söylenmesi gerekiyorsa söyledim. İkna olmadılar. Seni gönderiyorlar Cevdet.
Çok iyisin Tevfik. Çok vefalısın, senin hakkını ödeyemem.
Bana işbirliği teklif ediyorlar. Kabul etmediğim için de silahıma el koydular.
Buraya kadar bunu söylemek için gelmedin herhalde.
Yok, bir nevi helalleşelim istedim. Azize ve evlatlarınla ilgili asla kaygı duyma. Onlara gözüm gibi bakacağım.
Azize'nin bir anlık öfkeyle söylediği şeyi fazla ciddiye almışsın Tevfik. Çoktan hatasını anlamıştır o.
Bilakis az evvel konuştum kendisiyle, fevkalade kararlı. Yani çektim kenara, bir daha konuştum. Israrla sordum. Azize, sen bu izdivaca razı mısın dedim. Gönül rahatlığıyla istediğini söyledi. Bu dakikadan sonra bana da düşen Azize'yi mutlu etmek. Yani sen de takdir edersin ki onları bundan sonra görme ihtimalim pek zayıf. Benim yanımda daha emniyetli olurlar. Bunları söylemek için gelmiştim. Sağlığına duacıyım.
İtin duası makbul olsa gökten kemik yağardı.
Ah Cevdet, bana kızgın mısın yoksa?
Zinhar müsaadem yoktur. Aileme ilişmeyeceksin Tevfik.
Bu pek mümkün değil. Bana bu kadar ihtiyaçları varken onlara sırt çeviremem. Sen gönlünü ferah tut. Gözün kat'a arkada kalmasın. Bunu da al. Gittiğin yerde kendin için kullanmak zorunda kalabilirsin kardeşim.
Şu anda öldürüyorum kardeşim. Bak bu aklına gelir miydi? Değer miydi bunlara? Tevfik, aklına ilişmeyeceksin demiştim sana. Öldürürüm seni, öldürürüm demiştim. Tevfik, bak değer miydi kardeşim? Ha? Ver, ver. Gel buraya.
Böylesi senin için daha iyi. Gittiğin yerde kabahatlerini düşünecek vaktin olur umarım. Ders çıkarırsın bu olanlardan. Selanikli Cevdet. Asabı bozulmuş. Gözünüzü ayırmayın üstünden.
Aç bu kapıyı! Aç! Aç dedim!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.